Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile daha karşınızda bulunmaktayım. Bugün hep beraber denize hazırlanacağız. Ben mayomu kendim seçtim. Şöyle size göstereyim. Böyle bir mayom var. Altında da böyle bir pembe kilodu var. Şu güneş kremini süreceğim. Nivea'nın kremi. Aynaya bakacağım çünkü buradan tam şey yapamıyorum kendim. Şöyle biraz alıyorum. Dün de denize gittim ama videosunu çekemedim. Neden bilmiyorum ama çekemedim. Burnum çok yanıyor benim. Elimi biraz sıkacağım, alnıma süreceğim. Hep oralara buralara sıçradı. İlk önce şurama süreceğim. Biraz önce bunları yediğim. Çünkü akıyor. Şöyle görünümü alnıma süreceğim biraz sonra. Şöyle mi? Tamam. Şimdi alnımı süreceğim. Şöyle nokta nokta yaptım. Ne? Sürdüm. Biraz parlak gözüktü hem de. Boynuma süreceğim. Çok değil. Bir tane bana. Göbeğime. Göbeğime çok sürmem gerekiyor göbeğime. Çünkü bayağı bir güneşlenirsem Tamam, biraz kollarımı süreyim. Ama ben böyle yapıyorum. Zaten benim tenim biraz buğday tenli olduğu için çok bana gerekmiyor. Tamam. Yana çantama bunu koyacağım. Saçımı böyle topladım. Başka ne yapacağım? Denizden geldikten sonra da şey yapacağım. Güneşten sonra sürülen kremleri süreceğim. Nivea'nın güneş kremini koymaya gidiyoruz çantamıza. Çantamı gösteririm. Gözlüklerimi falan gösteririm. Kapanışı da yaparız. Şnorkelim. Bir tane şnorkel aldım. Böyle kırmızı bir renkte.
Ben şunu atıyorum şu peçeteyi ben annem.
At anne, onu ben güzel diye getirmiştim. Atabilirsin.
Bir de o şeyi iki tane getirmiş.
Ha?
Ha?
İki yavrum gelmiş öyle.
Benim sepetin içine mi?
Şey, klima şey.
Tamam. Hı hı.
Şuranın camını açtın mı kapattın mı?
Şöyle bir şortum var.
Burayı kapatalım aşkım.
Deniz şortum.
Kapat.
Biraz burada çirkin çıkıyor olabilir. Ha. Şöyle güneşi da nasıl? Burada da aynı gibi ya. Bir şey değişmiyor. Ben gözlüğümü göstereyim size de. Gözlüklerimi.
Camı
Bir tanesi böyle. Bunu da kullanıyorum. Diğerini de seviyorum. Fark etmiyor bana ya. Gözlük olsun.
Bir tane böyle yürüyen bir şey var. Elbisem falan var içinde. Bir de böyle gözlüğüm var. Pembe işte. Bunu takacağım için şöyle yapayım.
Da şu saçlarını bağlamayacak mısın sen şunu?
Hayır. Denizde düşüyor. Kayboluyor da az da. Şimdi gözlüğümü koydum. Kıyafetlerimi zaten burada. Başka koyacağım bir şey var mı? Sen haşım.
Şeylerimi koyacağım ben haşımı belki oraya geleceğim.
Ki burada yani gereği var. Şimdi kapatıyorum bunu. Böyle çantamız falan var. Evet, bir de benim kuşum öldü. Onu da size göstereyim. Fındığım öldü. Babam görmemiş. Daha görmemiş. Bakın arkadaşlar, görebiliyor musun? Artık aramızda değil. Bizim misafirlerimiz var. Onlarla gideceğiz. Onlar otel tutmuş. Orada onları bekliyoruz. Size serçelerimizi gösterelim. Ay çok büyük bir tane kuş. Oha baba, hepsi düşmüş. 4 tane var baba. Gel bak. Bakın arkadaşlar. Bir tane burada var. Onlar da oraya düşmüş. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Hep... Aa baba, bir tanesi çıkacak sanırım. Valla. 4 tane orada var. Ama birkaç tanesi büyük yani. Öyle o kadar da çok küçük değiller. Ama annesi oradan çıkıyordu. Çıkarlar mı bilmiyorum. Yani göstereyim size şöyle. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum tamam mı? Böyle kuş. Bir tane kuşumuz gitti. 5 tane aldı.
Bak, şerefsiz yukarı çıkıyor.
Yukarıya mı çıkıyorlar? Çıkamıyorlar ki dışarıya. Pembe.
Anaları babası.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.